Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Minecraft Pocket Edition'a hoş geldiniz. Hemen oyunumuza geçiyoruz. Bugün size bildiğiniz gibi gerçek hayatta ormanda kütük topluyorlar, kesiyorlar bildiğiniz gibi. O küçük hayatta kalmadı. Şeyiniz o yapıyor. Küçücük bir şeyi göstereceğim. Video çok kısa olacak. Hemen oyunda gördüğünüz gibi oyun yüklenmiyor. Yüklenmesini bekliyoruz. Derken geldi oyunumuz. Şu anda oyunu. Arada bir sürü dünyam var. Hemen yeni dünya oluşturuyoruz. Yeni dünya. Geliyor dünyamız. Yükleniyor şimdi. Hayatta kalmadan çıkıyoruz. Yaratıcı yapıyoruz. Normal, çok kolay. Ben çok kolay sevdiğim için arkadaşlar korkuyorum şeyden, hayatta. E, normalden, e, kolaydan. Oluşturuyoruz. Çok kolay. Bilginlerle takas yapıldığını biliyor muydunuz arkadaşlar? Bu bir on altı sekiz bir on altı elli ay pardon bir on altı altmış sekiz sürümünde geldi arkadaşlar. Arkadaşlar ben düşük bir cihaz kullandığım için Xiaomi Redmi Go benimki arkadaşlar. O yüzden e, Minecraft oturma açmayı denedim. Cihaz düşük, oturma açamıyorum. Çok zor. Hemen gördüğünüz gibi mis gibi bir yer. Koyu meşe yazıyoruz aram. Ya koyu koyu bunu alacağız. Koyu meşe odunu tahtası. Ve şuradan Wi-Fi'mi kapatmak zor.
Koyu meşe kütüğü aldım. Çok kolay. De baltı. Demir baltı alıyorum. Demir balta aldım. Şöyle üç bir iki üç şu şekilde diziyorsunuz arkadaşlar. Ortaya bunu koyuyorsunuz. Baltayı alınca gördüğünüz, soydum yanlışlıkla. Bir dakika. Bu bunu bunu zaten baltanızla kesebilirsiniz. Yaratıcı modda kullanmadan. Çok kolaydı arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Like, videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.